Biz kervan yürüyüşümüze arkadaşlarımızla beraber iki bin dokuzda çıktığımızda biz bu millete şunu söz verdik. Dedik ki biz bu memleketin hizmetkarı olacağız, biz bu memleketin şehvemi olacağız. Allah'a şükür ki yaklaşık yedi yıllık belediye başkanlığı sürecinde bunu yaptık. İlahi Kelimetullah Nizam Alemi her zaman söyledik. Allah'a şükür ki on beş yaşında genç bir delikanlıyken çıktığımız yolda hep bunları söyleye söyleye geldik. İlahi Kelimetullah Nizam Alem demek, Allah'ın nizamı dünyaya yaymak demek. Bu ne olacak? Kur'an olacak. Bu ne olacak? Allah'ın evi camiler olacak. Biz bunlarla yaşadık. Birileri gibi söylemde de söylemedik Allah'a şükür. Bunlar için de öldük elhamdülillah. Herkes de ölmek de nasip olmaz. O ayrı. Böyle bir davanın çocuklarıyız. Böyle de bir ülkenin çocuklarıyız. Ve olmaktan da her zaman da şeref duyuyoruz. Böyle çıktığımız yolda Allah bize bu millete hizmet ettirmeyi nasip ediyor. Hakikaten işlerinizde benim çocukluğum bilen arkadaşlar var, abiler var. Önemlidir bu memlekete hizmet etmek. yirmi yaşında babasız büyüyeceksiniz. yirmi yaşından sonra kırk iki yaşında insanlar sizi belediye başkanı seçecek. Hizmet etmek çok önemli. İnsan olmak çok önemli. Allah'ın selamını vermek çok önemli. Bu işler çok önemli. E ben her zaman arkadaşlara söylediğim bir şey var. Diyorum ki eğer bir yerlere gelebilmek için baktığınızda bizler örnek alın. Hakikaten de örnek alsınlar. Bu insanlar öyle güzel insanlar ki Türk milleti kendisine Allah'ın selamını veren, sahip çıkan, hep devam olan insanlara da sahip çıkıyor. Bu bir gerçek. Nazilli Belediyesi, Nazilli bir emek şehri. Biz Nazilli'yi emek şehirden almak için mücadele ediyoruz. Biz Nazilli'deki hedefimiz organize ve üniversite şehri olmasıydı. Allah'a şükür ki bugün üniversitede on iki bin ile on üç bin arasında öğrenci var. Bu yeterli mi Nazilli açısından baktığınızda? Yetersiz. Ama Nazilli ve Aydın ne yazık ki seçici olmalı. Seçici olmasında sıkıntı var. Bakın Süleyman Demirel Üniversitesi ile Aydın Adnan Menderes Üniversitesi'nin kuruluş tarihi aynı. Birinde yüz bin öğrenci var, birinde hala kırk iki bin öğrenciyle gezen bir üniversite var. İnşallah daha iyi olacak. Ben hiç unutmuyorum. Üç tane rektör değişti. Üç tane rektörü sorsanız en çok belediye olarak hizmeti kimde aldı deseniz Nazilli diyecektir. Şeref duyduk her zaman için. Çünkü üniversite hedefimiz bizim. Şimdi Büyükşehir Yasası çıktı. Büyükşehir Yasası'yla beraber aynı istikler yaşadı. Bu halkın derdiyle dertlenecek insanlar lazım. Bu halkın derdiyle beraber olacak insanlar lazım. Türk insanının yanında olması lazım. Nazilli halkın yanında olacak insanlar lazım. Benim Pirlibe'ye belki en az hiç gelmesem yüz elli defa gelmiştim. Öyle millet gibi seçimden seçime falan gelme yok.
Biz hakikaten bu ülkeye karşı sevdik diyen bir ülkenin çocuklarıyız. Bunu yapmaya da çalışıyoruz. Bak, hakikaten bu millete hizmet etmek çok önemli. Bu millet her şeyin en güzeline layık bence Türk milleti. Ben Pirlibey'e Büyükşehir yasası olmadan önce de geldim. Hatta hiç unutmuyorum, o dönem belediye başkanı Hüseyin Bey bana dedi ki, başkanım bakın çok enteresandır. Siz Cumhuriyet Halk Partisi'nden belediye başkanı seçiliyorsunuz. Hizmet gelmiyor, arkasından dönüyorsunuz, AK Parti'ye geçiyorsunuz, hizmet gelmiyor. Sonunda dönüyorsunuz ve bütün hizmeti Allah bizi nasip ettiğine nasip ediyor. Bakın şu pazar yeri elhamdülillah bizim eserimiz. Park yaptık bizim eserimiz. Ben Bayram Camii'ye gittiğimde herhalde Şükrü abi de vardı, İbrahim Bey de vardı, arkadaşlar vardı. Gittiğimizde cami, hocam vardı ki bak hocam da hakikaten unuttum biraz önce. Hocam da çok ekmeği vardır. Hakikaten. Gittiğimizde yağmur suları akıyordu içine, damlıyordu. Yalansam, yalan, yanlışım varsa da arkadaşlar biliyor, herkes biliyor. Dedi ki buraya restore ettirelim, buraya yaptıralım. Allah'a şükür ki ben belediye başkanlığı döneminde altı tane cami yapmak nasip etti bana. İnşallah yedincisini biz Nazilli yapacağız. Osmanlı ve Selçuk mimarisi olacak. Yaklaşık yedi bin kişi alacak. Yeni açtığım bulvarda olacak. Bizim için hizmet bu. Yani birileri yaptığı gibi gelip patates dağıtmayla, portakal dağıtmayla, efendim nar dağıtmayla bunlarla da hizmet ediyorum. Bedava otobüsle bunlar olmuyor. Bakın Büyükşehir yasası çıkmamış olsaydı samimiyetimle söylüyorum, Nazilli Belediyesi olarak biz Nazilli'yi bütün köyleriyle beraber ihya ederdik. Bir yılda Büyükşehir yasasından dolayı kesilen para kırk trilyon. kırk trilyonun karşısında gelen ne var bakın. Bakın Pirli Bey'de bir şey söylüyorum. Bakın Pirli Bey benim dostlarımın olduğu yer. Hiç beni alınmasınlar, çok seviyorum kendilerini. Şurasının altyapısı ve kanalizasyon değişmesi lazım içme suyuyla beraber. Büyükşehir yasası olmamış olsaydı şimdi çoktan bitmişti. Milletvekili seçimde geçen gün hatta şeyi söyledim arkadaşlara dedim. Belediye başkanı seçimi bittikten sonra dosyaya verdik Büyükşehir'e. Dedik ki arkadaş Pirli Bey'in böyle olması gerekir, yapılması gerekir. Siz yapın, ben de üstün bütün yollarını yapayım. Şimdi biraz önce amcalarım camide söyledi. Sonra vatandaş mahalle kahvede söyledi. Diyor ki yani kö köyümüzün yolu yapılsın. Veya işte efendim Pirli Bey'in yolu yapılsın. Dedim ki altyapısı yapılmadan yapmayalım. İnanın bakın iki sene geçmiş vaziyette altyapısı ile ilgili yapılan bir şey yok.
Ben esasında muhtarım Şükrü Bey olmak üzere arkadaşlar geldiğinde bir sorun. Mesela bak geçen gün ben Necmettin Bey'e söyledim. Dedim ki bak Pirlibey'de milletvekili seçiminde birinci parti çıktınız. Arkadaşlar gelin dedim şu Pirli Bey'e biraz hizmet edin. Ama bakın hizmete sakın ola ki böyle ufacık şeylerle falan aldanmayın. Bunlar ufak şeyler. Eğer biz bugün var ya bir ekmeğe, bir tereyağına, bir yoğurda, bir ayrana bu iş yapıyorsak bu ülke elden gider. Bu ülke bizim. Bu ülkeye sahip çıkmak lazım. Yoksa buraya oturup da uzun uzadı siyaset yapmayla ilgili de şeyimiz yok. Bakın Bayram Camisi'nin bizim harcadığımız rakam altı yüz milyar. Yani şu Pirli Bey'e şu gün yaptığımız rakam bir buçuk ile iki trilyon arasında bir rakamdır. Helal hoş olsun. Bunlar da daha da aynı şekilde de yapmaya devam edeceğiz. Ne C H P istiyor, ne AK Parti istiyor, ne M H P istiyor, hiç kimse istemiyor. Bu yasa bir şekilde değişmeli. Bu yasa bu ülkeye fazla. Bu yüzden bu yasa bu şehri, bu memleketi parçalama ve bölmeye götürecek bir yasa. İnşallah değişecek.